Aracımızı çalıştıralım. Bakın, aracı çalıştırdık. Her şey normal. Bobinimizde ateşlememiz çok güzel şekilde var. Burada gördüğünüz gibi bobin ateşliyor. Geri vitese takalım aracı. Aracı geri vitese taktığımız gibi araç ateşlemeyi kesiyor. Boşa alalım geri. Boşaldık ve tüm viteslerde normal. Sadece geri viteste problem var. Gelin size bu enteresan sebebi gösterelim. Burada muazzam bir ustalık hatası var. Bakın, bu tesisat yanlış yerden geçiyor. Buradan geçmemesi gerekiyor. Geri vitese takalım. Vitese taktığımızda bakın, vites ağırlığı tesisatın üstüne bindiği için boşa alalım. Burada göstereceğim. Bakın, şu üçüncü silindir bobinimizin sinyal hattı. Sinyal hattının dışını soyduğu için, bundan şase aldığı için direkt ateşlemeyi kesiyor. Kabloda kopukluk yok. Fakat dışını soymuş olduğu için buradan değiyor. Tekrar geri alalım. Bakın, tam üstüne temas ettiği zaman şase aldığı için burada bobindeki ateşlemeyi kesiyor ve aracımız geri viteste muazzam şekilde tekliyor. Bu da böyle enteresan bir arıza. Daha önce böyle bir arıza gördünüz mü ve bunu buradan geçiren ustaya ne demek istersiniz?